Herkese merhaba arkadaşlar. Waylohr kanalında. Bugün size ücretsiz müzik indirebileceğiniz en iyi 3 siteyi göstereceğim. İlk site Incompetech olacak. Burada müzik indirebilirsiniz. Telif hakkı olmayan müzik var. Kataloğu açıp kendinize müzik arayabilirsiniz. Güzel bir site. İkinci site tabii ki Pixabay olacak. Onsuz olmaz, değil mi? Giriyoruz ve telif haksız ücretsiz müzik. Burada Incompetech'ten çok daha fazla müzik var. İşte bu yüzden böyle. Ve üçüncü sitemiz Free Music Archive. İşte burada. Hadi bakalım. Burada da telif haksız çok fazla müzik bulunuyor. Bu kadar. Waylohr sizinle. Beğenin ve kanala abone olun. Herkese hoşça kalın.